Almanya'da bunun böyle olmadığını net bir şekilde görüyoruz.
Biliyorum.
Türkiye'de diyor ki ben senin bu talebine oy birliği, bu böyle bir gücü var. Çünkü Amerika'da konuşmanın başında da söylediniz işte NATO'nun yeni üyesi falan diye başlayan konuşmalar veya yazılar falan yok, yeni üyesi falan değil. Oy birliğiyle karar alınıyor. Türkiye de burada onayı olmadan İsveç'in girme şansı yok. Ben Ankara'da yürütmüş olduğum süreç ve takip ettiğim, yani yakinen takip ettiğim için söylüyorum. P K K P Y D konusunda Türkiye çok hassas. Özellikle Suriye'nin kuzeyindeki yapılanma ve kendi müttefiklerinin bu konuda P K K'ya destek vererek bir müttefik tehdidi diye tanımlayacağımız bir durumun ortaya çıkması oldukça rahatsız ediyor ve bunu bir gelecek kaygısı olarak ve işte B K kaygısı olarak görüyor. Ben ne olursa olsun bu konuda hassasiyetimi ortaya koyacağım ve bu konuda direteceğim diyor. Benim gördüğüm şey şu, en ufak bir tereddüt yok. Geçmiş dönemdeki deneyimi kullanarak zaman zaman, çünkü yetmiş yıllık NATO üyelik sürecine baktığımızda belli dönemlerde sıkıştığımızda diyelim ki bu konuda geri adım atıldığı olmuş mu? Evet olmuş. Ama diyor ki Türkiye artık ben geçmiş dönemdeki verilen sözleri, biliyorsunuz uluslararası ilişkilerde devletler arasında öyle e, işte ben söz verdim falan diye e, hatırlayalım.
Olmaz.
E, olmaz. En son bunun örneğini Putin'de gördük. Ne dedi Putin? Siz dedi doksan bir yılında falan bana söz vermiştiniz. E, NATO'nun e, Rusya tarafına doğru genişlemesi genişlemeyecekti. Böyle demiştiniz ama şimdi bunu bıraktınız. Yani bu, bu olmaz. Eğer siz kendi çıkarlarınızı sağlam e, zeminlere oturtuyorsanız veya ve anlaşma çerçevesinde bunu yapabiliyorsanız olur. Türkiye'de bunun geçmiş dönemdeki işte Roger planında olduğu gibi e, kastettiğim biliyorsunuz Yunanistan'ın e, NATO'ya tekrar dönüşü. Ya ben bunları yaptım ama büyük maliyetler ödedim. Şimdi o da benim başıma bela oluyor. Şimdi benim hiçbir güvenlik kaygımı dikkate almayan e, bir ülkeyi de e, hiçbir şey yapmadan buyurun geç demem diyor. Ama burada bir taraftan Türkiye'yi de ikna etme çabası olarak genelde Amerika Birleşik Devletleri'nin de başvurduğu yöntemlerden biridir bu. E, bu süreç başlar başlamaz e, Türkiye'nin özellikle hava savunmasındaki ihtiyaç olan F on altı, yeni F on altıların alımı ve biliyorsunuz bir kısmının da modernizasyon kit meselesi var. Bunların halledilmesi için yönetim evet ben destekliyorum diye buradan da bir kanal açtılar. Yani bakın işte siz, ben bunun şöyle değerlendiriyorum, ikisini birlikte değerlendiriyorum. Siz burada Amerika'nın ve işte Amerika'nın bu konudaki isteklerine pozitif bakarsanız biz de bu konuda kongreye destek veririz ve kongre üzerinde yetkimizi, etkimizi veya işte nüfuzumuzu kullanırız gibi bir tavır takındıklarını görüyorum. Ama bendeki kanaat şu, böyle devam ettikleri sürece Türkiye'deki en azından bugünkü mevcut iktidarın e, bu konuda kesinlikle evet demeyeceğini görüyorum.
Peki inşallah demezler. Ali Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Trafiğe takıldınız galiba biraz.
Maalesef.
Maalesef İstanbul e, böyle taksi bulunmaz, trafiğe takılır. E, nereye kaçta gideceğimizi bilemiyoruz. Bazen erken çıkıyorum, yarım saat önce varıyorum.
Evet.
Bazen varırım diye çıkıyorum, yarım saat geç varıyorum. E, böyle bir sıkıntı var. Konumuyu anladınız herhalde.
Evet, dinliyorduk zaten yolda.
İsveç, İsveç'in sertleşme, İsveç'in e, sertleşmesi demeyeyim, İsveç'in e, kendi içerisinde demokratik e, rahatlığı e, diyeyim, Türkiye'nin damarına basıyor.
Evet.
Türkiye'de bu konuda veto hakkını kullanacağını söylüyor. Amerika ise İsveç'te sanki artık NATO üyesi olmuş gibi konuşuyor. İşte ikili görüşmelere başladılar e, savunma e, konusunda ve bunu da tam Türkiye aleyhine gösterinin yapıldığı günün ertesi yaptılar. Sanki Türkiye'de alay eder gibi bir, e, bir yandan. Türkiye vetosunu sürdürülebilir mi diye e, sordum e, her iki konuğumuza da. E, ve bir yandan da Türkiye'nin çünkü başka sıkıntıları var Amerika ile, işte F on altı, Halkbank davası. Yani, yani Amerika diyebilir ki iyi peki tamam sonra almayalım, biz Halkbank davasını tekrar bir canlandırırız falan e, diyebilirler. Büyük tazminatlar söz konusu orada veya S B K davasını başka yöne çeviririz diyebilirler. F on altı diyebilirler gibi.
F on altı.
Bir yandan da geçen gün bir e, Avrupalı meslektaşımla konuşuyordum. O da dedi ki sizin İsveç vetonuz dedi biraz dedi e, bizim e, Türkçe benzetmeyle hani eşeğini dövemeyen semerini döver gibi olmuş dedi. Sizin yanınızda dedi doğrudan doğruya P K K'yı besleyen Amerika var. Ona bir şey demiyorsunuz. Yani sen onu oradan çek, e, bu güçleri çek, onu destekleme diyemiyorsunuz. İsveç üzerinden İsveç'teki Kürtlerin o kadar da bir zararı yok. Onlar en fazla gösteri yapıyorlar. Yanınızdakiler esas tehlikeli sizin için diye bir Avrupalı meslektaşım söyledi bunu. Doğru da bir şey. Türkiye'nin bu İsveç vetosu ne kadar gerçekçi, ne kadar sürdürülebilir, e, iş nereye varır sonunda?
Yani gerçekçi diye düşünmek istiyor insan. Ee, zamanda Yunanistan bunu Makedonya ile e, yaptı. E, ama Makedonya İsveç değil.
Değil.
E, ve tabii o zaman Ukrayna gibi bir bela yoktu başımızda.
Problem yoktu ortada.
Şu anda Batı İttifakı değil, bütün dünyadaki askeri dengeler biraz bu Ukrayna Savaşı'nın e, NATO lehine sonuçlanmasına bağlı denilebilir. Ya sonuçlanmaya da bilir ama e, karşı karşıya olduğumuz riskler çok büyük. Dolayısıyla Türkiye'nin, bu da Türkiye'nin elini zayıflatıyor. Maalesef
Zayıflatıyor mu, güçlendiriyor mu? Çünkü bir yandan orada Erdoğan'ın yaptığı, Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu bir arabuluculuk bir şey var.
yani
Onda bir saygınlık kazandırdığı söyleniyor. Öyle bir e, imaj var ortada ki haksız bir imaj değil.
şimdi e, yani Türkiye'nin bu F on altı ihtiyacı e, F otuz beşlerden sonra e, daha evvel e, Fethullahçı terör örgütüyle olan mücadele sırasındaki hava kuvvetlerinin almış olduğu önemli e, yara, bunların hepsini bir araya koyduğunuz zaman e, Türkiye'nin eli e, çok da kuvvetli değil.
Dolayısıyla bunun bilincinde olması lazım. Fakat tabii ki burada geri adım attığımız durumda bütün P K K ile olan mücadele e, boşa çıkmış olacak. E, bunu imkanı yok, göze alamayacaktır.
Niye? O kanaatte misiniz siz?
Yani şunun için söylüyorum bunu. E, o zaman tabii P K K yine e, benzer stratejileri başka yerlerde de uyguladığı zaman e, yine benzer sonuçlar alabileceğini düşünecek. Hoş, tabii bunu söylüyorum bir taraftan. <laughs> Yani Rusya'da da aynı faaliyetleri sürdürüyorlar zaten.
Sürdürüyor aynen.
Dolayısıyla burada sanki yani gerçekçi bir açıdan bakıldığı zaman biz F on altıları alırsak e, ve İsveç'te e, biraz göstermelik de olsa e, bize karşı beklentilerimizi karşılar bir iki açılımda bulunursa karşılıklı,
Ama İsveç dedi ki daha fazla yapamayız. Biz yapacağımızı yaptık. Bundan sonrası biz Türkiye'nin beklediğini karşılayamayız dedi.
yani onu tabii bugün onu söylüyor ama yarın değişebilir yani bu diplomaside olan gözlenen bir şey.
Yarın değişebilir. Yani İsveç bize göstermelik bir jest yapar. Bu bir Amerika'da F on altını verirse biz de vetoyu kaldırırız.
Evet. Evet.
Ee, herkes de kendi kamuoyuna konuyu bir şekilde izah eder diyorsunuz.
İzah eder. Yani gerçekçi olmak lazım çünkü biz dediğiniz gibi Amerika ile doğrudan bunu konuşamıyoruz. Ee, onun sebepleri üzerine düşünmemiz lazım. Yani biz bu sorunu Amerika...
Siz düşündünüz mü hiç nedir sebepleri?
Heh, yani ilk başlangıç sebebini hatırlıyorum ben. Yani e, IŞİD'le olan e, mücadelede e, bizden yardım istediler. Biz hayır dedik. Biz hayır deyince <laughs> bu sefer Kürtleri kullanalım o zaman dediler.
Müdahale.
E şimdi bu tabii e, ittifaklar arasında aslında kolay kolay unutulacak bir, hani kazık demek istemiyorum ama bizden kazık yediklerini düşünüyorlar Amerikalılar büyük ihtimalle.
Ve yirmi yıl içerisinde iki kazık yediklerini düşünüyorlar. Bir IŞİD, bir Kuzey Irak, Irak'a yaptıkları operasyon.
E, evet tabii. E, tabii ki evet, evet. Şimdi bunların hepsini e, Türkiye'den e, gördükten sonra tabii bizim karşımızda nasıl bir müttefik var diye düşünmeye başlıyor Amerika'da. Nasıl ki Türkiye düşünüyor.
Onlara göre de biz kötü müttefikiz.
E tabii ki evet. Yani hatırlayın buna at pazarlığı yaptılar bizimle.
Evet, ben oradaydım.
Evet dediler yani bunu o zamanki e, evet Savunma Bakanı.
Genelkurmay Başkanı ve Dışişleri Bakanı söyledi. Savunma Bakanı pardon.
Evet yani eski Dünya Başkanıydı falan filan. Dünya Bankası Başkanıydı. Yani Amerika'daki görüntü, Türkiye görüntüsü öyle çok parlak bir görüntü değil.
Parlak değil.
Ya, o da bizim elimizi aslında zayıflatıyor. Yani biz böyle pırıl pırıl bir müttefik olmuş olsaydık.
Yani bu hala tezkereden beri süren, bir Mart tezkeresinden beri süre gelen gerilimin hala devamı.
Tabii ki evet. Tabii ki evet. Yani bu askerlerin kafasına çuval hikayesi, bunların hepsi hatıralarda.
Çuval.
Türk tarafında da hatırasında hatırlanıyor. Bu karşı tarafta da hatırlanıyor.
Amerikalılar da bizim askerlerimizi gemilerde mahsur bıraktınız diye hatırlıyor o zaman.
Tabii ya.
Gemiler geliyordu Türkiye'ye.
Evet.
Yani biz şaka mı yapıyoruz? <laughs> Irak gibi büyük bir operasyon yapıyoruz. Bizden <laughs> beş yüz milyon dolar daha verirseniz şu olur. <laughs> bir milyar verirseniz bu olur.
Daha fazla doksan milyar dolar falan istiyorlar galiba.
Yani işte böyle bir pazarlık.
E, hatta e, o zaman e, Yaşar Yakış'tı galiba Dışişleri Bakanı, oraya giden Ali Babacan'la beraber. E, Türkiye'nin talepleri sıralanınca e, Amerikalı taraf şöyle demişti. This is a non-starter. Yani bunu, bunu diyorsun, bunu başlamayız zaten. Biz kapatalım konuyu demişlerdi.
Tabii.
Sonra da Türkiye hakaret dolu sözler kullandılar o dönemde de.
Evet.
Ama siz diyorsunuz ki sonuçta bir uzlaşma ortamı e, bulunur.
Yani
Karşılıklı tavizler verilmiş gibi yapılarak Türkiye zaten hak ettiği F on altıları, F otuz beşleri alamadığı için ikinci el F on altılara razı gelerek zafer kazanmış olur.
evet. Tabii.
Amerika'da kendi kamuoyuna der ki bak F otuz beşleri vermedik ama bunları da verdik işte zaten çöpe atacaktık diyebilir Amerika. Ee, İsveç'te üç tane ikinci sınıf teröristi teslim eder Türkiye'ye.
Verdik tabii.
Der ki ya bir şey değil, onlar zaten burada da suç işleyeceklerdi. Bunlar da Olof Palme'yi öldürenlerdi falan diyebilirler.
Evet. Yani umulur ki böyle olsun ve ondan sonra da NATO içerisinde İsveç'le anlaşabilelim.
Anlaşılır bir kere girdikten sonra, girinceye kadar her şeyi biliyorsun.
Yani bir kere girdikten sonra.
Girdikten sonra anlaşılır. Ee, her şey başlangıçtadır. Yani. <laughs>
Tabii yani müttefikinizin hala P K K'yı barındırır olması o zaman daha rahatsız edici olacak.
E, ama en büyük müttefikiniz P K K'yı barındırdığı için, P K K'yı yaşattığı için.
E, yani yani Amerika Birleşik Devletleri'nde değil en azından e, P K K ama yani öyle belki ama yani burada e, ikisi de olacak büyük ihtimalle.
Evet. Ama burada daha, Amerika'da olsa daha iyi, burada daha kötü. Hemen dilimizde. Evet, maalesef e, böyle bir sıkıntı var. Neyse, e, uluslararası sorunlar e, çözülmek içindir. E, herkes öyle biraz diş gösterir falan. Sonra da e, müttefiklerse oturur anlaşırlar. Müttefik değillerse oturup anlaşamazlar. Bazen de müttefik olmayanlar daha kolay anlaşır. Rusya ile olduğu e, gibi.
Tabii ya.
Bu konuyu kapatalım. Başka heyecanlı konularımız var. Çok heyecanlıyız hocam. Yani her dakika bir şey var memlekette. En önemli konumuz da biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu. Ee, önce Y S K'ya hakaretten bir dava e, açıldı. Ben o davaları çok iyi bilirim. Bana da açılmıştı daha önce dava. E, yedi dakikada mahkum olmuştum Y S K'ya hakaretten. E, sonra da dedik yarın sonra iki sene yargı şeyi sürer, onaylanma sürer. on günde de onaylanmıştı. E, bu Y S K'ya hakaret davaları biraz hızlı ilerler genellikle. Ekrem İmamoğlu'nunki de hızlı ilerledi ve e, sona erdi. Ancak oradan pek bir şey çıkmayınca, umulduğu sonucun vermeme ihtimali olunca peş peşe yeni davalar geliyor. Terör davası geldi. Terör davasında şunlar söylendi işte, teröristler var İstanbul Belediyesi'nde işe alınmış falan filan diye. Bunların büyük bölümünün, en azından bir bölümünün AK Partili belediye başkanı döneminde işe alındığı ortaya çıkınca o dava da biraz sallandı. Şimdi de Beylikdüzü Belediyesi ile ilgili bir dava söz konusu. Beylikdüzü Belediyesi'nde İmamoğlu'nun ifadesine göre daha önce soruşturulmuş ve suç bulunamamış bazı dosyalar yeniden açılıyor.
Ee, ve yine bugün bir gelişme oldu, belki e, farkına vardınız, belki varmadınız henüz daha. E, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir alt kuruluşuna bağlı bir otomobilin içerisinde uyuşturucu e, bulundu. Ancak bu otomobilin belediyenin açıklamasına göre e, belediyeye ait değil, belediye iş yapan bir alt taşeron şirkete ait olduğu ve içindekilerin de belediye çalışanı olmadığı, hatta belediye hizmet veren ekiplerden de olmadığını e, söyler ama bir İmamoğlu üzerine bir gidiş var. Siz nasıl görüyorsunuz İmamoğlu üzerine gidişi? E, bu nereye götürülmek isteniyor? İmamoğlu'na güç mü veriyor yoksa gücünü elinden, adaylık ihtimalini zayıflat, zayıflatıyor mu?
Um, belki aslında buna iki açıdan yanıt vermek lazım. Yanıtlardan bir tanesi İstanbul'un kazanılması ve İstanbul Belediye Başkanı olması ile ilişkili e, İmamoğlu'nun. E, dolayısıyla e, İstanbul'u elinde bulunduran bir muhalif partinin, e, yani bir muhalif partinin İstanbul'u elinde bulundurmasıyla bulundurduğu bir durumda e, seçime gitmenin kendisini e, iktidar partileri daha dezavantajlı görüyor olabilir. İstanbul'u geri almak, İstanbul'u kontrol etmek, buranın kaynaklarını kontrol etmek, seçimden önce bunun önemli olduğu düşüncesi olabilir.
Seçimden önce İmamoğlu'nu görevden almak istiyorlar.
Biri bu. İkincisi tabii ki İmamoğlu aslında muhalif bloğun içerisindeki önemli Cumhurbaşkanı adaylarından, ismi geçen önemli Cumhurbaşkanı adaylarından birisiydi. Ve aslında yine eğer muhalif partilerin koordinasyonuna bakarsanız hiçbir muhalif partinin veto etmediği neredeyse tek adaydı. Bunu hem H D P için de söylemek mümkün, hem İYİ Parti için de söylemek mümkün, C H P için aynı şeyi aynı <laughs> kararlılıkla söyleyemeyeceğim ama yine de mümkün adaylardan birisiydi ve üstelik kazanma şansı olan adaylardan da birisiydi. Bu ismi geçen diğer adaylardan çok farklı bir yere koyuyordu aslında İmamoğlu'nu ve ada, olası bir adaylığında aslında seçimi kazanma şansı da yüksekti. Dolayısıyla ben en azından İmamoğlu'na yönelik hani bir kısmı yargıyla ilişkilidir tabii ki ama bir kısmı siyasidir. Bütün bunların ne kadarının siyasi ne kadarının yargıyla ilişkili olduğunu bir kenara bırakarak bu topyekün, sizin de tarif ettiğiniz bu topyekün kampanyanın aslında bir tür muhalefetin içerisindeki adaylık yarışını dizayn etmekle ilişkili olduğunu düşünüyorum. Ee, Şöyle bir mesele de var tabii ki, bu İmamoğlu davası sürüncemede kaldıkça, e, yargı kararının ne olacağı belli olmadıkça da aslında muhalif bloğun içerisindeki adaylık tartışması devam ediyor. Aslında bir sonuca bağlanmış olsaydı ve İmamoğlu'nun aday olup olmayacağı belli olsaydı o da başka bir şekilde çözülebilirdi.
Evet.
Dolayısıyla oradaki belirsizliğin de aslında bir strateji olduğunu, bir iktidar, bir seçim stratejisi olduğunu ben düşünüyorum.
Siz belirsizliğin muhalefet arasında iyi olduğunu düşünüyorsunuz, kötü olduğunu mu?
Kötü olduğunu düşünüyorum tabii ki.
Kötü olduğunu.
Yani bence zaten hani eğer bakarsanız o belirsizlik sadece İmamoğlu'nda değil, mesela seçim tarihi ne zaman olacak? Aslında muhtemelen iktidar bunu biliyor. Kafasında bir şey var ama bunun açıklanmıyor olması, Nisan mı, Mayıs mı, Haziran mı, bir tür muhalefeti sekteye uğratan, onu topallaştıran şeylerden birisi. Çünkü Haziran'da olacaksa başka hazırlanırsınız, Nisan'da olacaksa başka şekilde hazırlanırsınız. Yani belirsizlik aslında
Muhalefet şöyle tercih etmiş olabilir mi? Biz hazırlanmayalım, gerek yok diye. <laughs>
<laughs> Dışarıdan öyle gözüküyor birazcık.
Yani ne zaman olacağı bilmiyoruz, o zaman hazırlanmaya da gerek yok demiş olabilirler.
<laughs> Tabii evet, olabilir.
<laughs> Bu kadar sene idare ettik böyle yani.
<laughs> İyi kötü gidiyor işte biz de. <laughs> Maalesef gülüyoruz yani. Hakikaten bu facia durumu gülüyoruz.
Facia bir durum gerçekten ama yani <clears throat> hani şunu ben çok çok inanarak söylüyorum, o belirsizliğin kendisinin sadece bu döneme ait değil. Eğer bütün siyasal süreçlere bakarsanız ne olacağını bilmeme halinin aslında bir iktidar stratejisi olarak sadece Türkiye'ye değil, aslında küresel anlamda değil mi popülist iktidarların vesairenin çok önemli bir siyasal stratejisi olduğunu düşünüyorum.
Yani popülist iktidarlar belirsizliği kendi lehlerine kullanıyorlar sürekli olarak.
Evet, kesinlikle kullanıyorlar. Evet, yani sadece Türkiye'de değil, Macaristan'da da öyleydi, Trump iktidarı da öyleydi, Bolsonaro da öyleydi,
Tabii ki.
Polonya'da öyleydi.
Polonya'da öyleydi. Yani seçim tarihinden tutun, yargı kararlarına, kurumsal süreçlerden tutun, hukuka, yani bütün bunların hepsini
Yani ülkenin dingildemesi otoriter iktidarlara yarıyor.
çünkü aslında kendi iktidarı üstünden, yine genel olarak konuşuyorum, kendi iktidarının istikrar sağladığını ve o belirsizliği geçirecek temel şeyin kendisi olduğunu söyleme alanını açıyor ve ayrıca diğer tarafta sendelediği sürece bakın onlar da ne yaptıklarını bilmeyen aktörler.
Çünkü ne yapacaklarını da bilmiyorlar çünkü ortada bir şey yok yani.
<laughs> Ne yaptık?
Evet doğru.
Evet, öyle değil.
Biraz garip. Mehmet Hocam size geleceğim ama önce bir e, reklam arası. Bu arada ben bir berbere gideyim. Saçlarım çok uzamış. E, rek, siz reklama, ben berbere.
Arnika Tesla'nın sunduğu Teke Tek devam edecek.
Arnikam benim.